Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tuvalet. Herkesin ihtiyacı olan bir şey. Amerika'ya geldiniz. Tuvalet ihtiyacınız var. Nasıl soracaksınız? Nasıl bulacaksınız? Hemen bunu şey yapalım. Birincisi bilmeniz gereken şey W C kullanılmıyor. Amerika'da W C şeyini, e, tabelasını göremezsiniz. Öyle birisine gidip de W C derseniz sizin neden bahsettiğinizi anlamazlar. En yaygın olanları bathroom ve restroom. Bathroom ve restroom. Bir yere gittiniz, tuvalete ihtiyacınız var. Excuse me, where is your bathroom? May I use your restroom? Bathroom ve restroom. Bundan sonra gelen en yaygın e, ifade men's room ya da ladies room. Erkekler tuvaleti ve kadınlar tuvaleti. Şimdi bunlar, bunun dışında birkaç tane daha terim var, ifade var. Onları da vereyim size. Onları da duyabilirsiniz. Ee, little boys room ya da little girls room. Şimdi bu e, çocuklar için olduğunu düşünebilirsiniz fakat değil. Her, e, özellikle yaşlı insanlardan duyacaksınız bunu ve biraz garip gelebilir size. Yani mesela yetmiş yaşında bir adam size gelip de "Where is the little boys room?" derse biraz garibinize kaçabilir. Ama bu onların kibarlığından kaynaklanan bir şey. Bathroom kelimesi onlara kaba geldiği için bunu kullan, bu ifadeyi kullanıyorlar. Lavatory, bu çok formal. Bunu normal günlük dilde duymazsınız, görmezsiniz. Mesela ofis binalarında, hastanelerde falan tuvaletin üzerinde lavatory tabelası görebilirsiniz. Washroom, bu da çok nadir kullanılan bir ifade. Powder room, bunu genellikle e, kadınlar kullanırlar. E, let's go powder our nose derler mesela. E, bu işte pudra şey yapmak için, makyajlarını tazelemek gibi yani. Potty, potty gene kibarlık yapmak isteyen insanlar kullanabilir, yetişkinler ya da çocuklara ilk öğretilen, yani tuvalet anlamında ilk öğretilen kelime potty'dir. Ee, onun dışında da en kabası shitter. Bok odası gibi bir şey oluyor yani. Bazen de erkeklerde head diyebilirler. I need to hit the head derler. Bu aslında işemem lazım anlamına geliyor. Ee, nereden gelmiş bilmiyorum ama kullanılıyor. Ben çok kullandığım bir şey değil. Zaten çok da fazla duymazsınız ama duyarsanız da şaşırmayın. Dediğim gibi bathroom ve restroom en yaygın olanları bun, ama diğer ifadeleri de duyabilirsiniz.